Gelmiş ve burada kamp yapan değerli gençlerimiz var. Gençler, hoş geldiniz, şeref verdiniz hepiniz. Gençlerimize bir alkış bakalım. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Allah eksiğinizi vermesin sizlere. Şimdi devletimizin, hükümetimizin, biraz da başta Sayın Başbakanımız olmak üzere ilgili bakanımızın bilhassa dirayetleriyle biliyorsunuz kimsesizlerimize, çocuklarımıza, dul yetimlerimize, malullerimize, gazilerimize, şehit yakınlarına devlet olarak, hükümet olarak sosyal bir devlet olmanın gerekliliği olarak her fırsatta sahip çıkıyoruz, çıkmaya devam edeceğiz.
Benim.
Biz istiyoruz ki bugün burada kampa gelen çocuklarımız inşallah yarının bakanı, yarının valisi, milletvekili, yarın öğretmeni, yarın iş adamları olsun. Çünkü geleceğimiz olan, geleceğimizin teminatı olan bu gençlerimizi en iyi şekilde getirmek, yetiştirmek, ülkemizin birlik ve beraberliğine, bölünmez bütünlüğüne ve bayrağına ve milletinin tekliğine adeta bir tutkuyla sarılmasını sağlamak için gençlerimizin gelecekte Türkiye'nin inşasında aldıkları görevi en iyi şekilde yapabilmesi için gençlerimizi en iyi şekilde yetiştirmeye devam edeceğiz.
Çekeceğimi çektim. Şimdi şeyi çekiyorum abi.
Ben biraz sonra tabii gireceğiz Çamlıyayla'da vatandaşlarımızla bir araya geleceğiz. Tekrar bu vesileyle sizlere bize göstermiş olduğunuz yakın ilgi alakadan dolayı teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz evvelallah biz de Mersinli olmaktan, Çamlıyayla olmaktan şeref duyuyoruz, onur duyuyoruz. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.